Kayıp noktalar. Dünyanın 5 esrarengiz yapısı. Okyanusun ortasındaki istasyon. Pasifik'in tam ortasında yüzlerce kilometre boyunca hiçbir kara yok. Ama bu boşluğun tam ortasında kimsenin sahiplenmediği metal bir istasyon duruyor. Ne ülkesi belli ne de inşa tarihi. Uydu kayıtlarında ilk kez 1997'de göründü. O günden beri kimse yaklaşmıyor. Çünkü bölgeye giden tekneler GPS kayması yaşadığını rapor etti. Bu yapı okyanusun ortasında unutulmuş bir gölge gibi duruyor. Dağın içine saklanmış, terk edilmiş laboratuvar. Sibirya'da 1974'te kapatılan bir araştırma tesisi var. Giriş kapısı kayalara gömülü, çelik kapılar hala sağlam. Resmi kayıtlarda hiç açılmadı görünüyor. Ama içerideki sensörler yıllarca ısı artışları tespit etti. Laboratuvarın amacı da içindeki ekipman da açıklanmadı. Bugün bile bölgeye giden bilim insanları koridorlarda metalik yankılar duyduğunu söylüyor. Çölün ortasındaki tek bina. Afrika'nın kuzeyinde hiçbir yerleşime 120 kilometre uzaklıkta tek başına duran beton bir bina var. Cam yok, kapı yok, içi tamamen boş. Ama zemininde ulaşım için yapılmış demir ray izleri var. Hiçbir harita bu yapının neden orada olduğunu bilmiyor. Uydu görüntülerine göre bina 1980'de aniden ortaya çıkmış gibi duruyor. Öncesinde hiçbir iz yok. Ormanın içindeki paslanmış radyo kulesi. Boreal ormanlarının derinlerinde 60 metre yüksekliğinde paslanmış bir radyo kulesi bulundu. Ama antenler ve ekipmanlar modern değil. 1950'lerin teknolojisi, resmi kayıtlarda böyle bir kule yok. Elektrik bağlantısı yok. Bölgeye gidenler kulenin çevresinde hala zayıf elektromanyetik sinyaller ölçüyor. Kaynağı ise bilinmiyor. Nehre bakan beton sığınak. Güney Amerika'da bir nehir kıyısında, çalılıkların altında yarım bırakılmış bir sığınak ortaya çıkarıldı. İçeride hiçbir eşya yok. Sadece duvarlarda numaralandırılmış tünel işaretleri var, tüneller ise kazılmamış. Sığınak sanki bir proje başlamış ve bir gecede aceleyle terk edilmiş gibi. Bugün bile bölge halkı geceleri içeriden metal sürtünme sesleri geldiğini söylüyor.